Arkadaşlar selam.
Aleyküm selam.
Hayırdır, bıyığımdan rahatsız mı oldun? O kim lan? Bakın bu videoda ne olacak hiç bilmiyorum. Hayırdır, bıyığımdan rahatsız mı oldun? Benim bir İbrahim abim var, fabrikadan arkadaşım. Bizim cumartesi günlerimiz diyetisyen günümüz. Cumartesi günleri diyetisyenden sonra milletvekili gibi esnaf ziyareti yapıyoruz. Niye bilmiyorum. Çok eğlenceli, çok saçma, çok matrak. Cumartesi günümüzü bir vloga taşıyalım. Nereden akıl ettik?
Sen buralara nereden girdin?
Bu video ne olacak bilmiyorum. Ne şaka hazırladım. Her video bak, her videoda hazırlarım he, yazarım. Defterim nerede benim? He, burada bak. Hop. Ananı. Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz. Buraya belki yeni intro koyarım. Çirkin olursa gülmeyin.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Bugün İbrahim Can Kahve ile beraberiz. Evet. İbrahim bir pezevenk.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Kanat ver. Ananı sik.
Fatih Reis'in kardeşi dişçi ya. Onunla görüştüm bir gün. Dedim ki ama ben özel bir şey istiyorum. Bildiğin köpek dişi var ya. Yani insandaki köpek dişi değil. Hayvandaki köpekteki köpek.
Zaman zaman hatta sıklıkla diyeyim göğüs uçların çok belirgin hale geliyor abi.
Benim şu dişleri öyle yapabilirim. Şu önlerden 2 2 2.
He.
Düşündü bir yaparım ama. Güzel bir paraya da anlaştık. Sonra işte nasip olmadı, yaptıramadık. Yaptırsa deli gibi yerdim var ya. Taşı bile yerdim, kemik yerdim. O derece bir diş olacaktı. Köpekler kemik yiyor ama. Böyle keskin.
Ama hepsi, onların hepsi amına koyayım. O ikisiyle mi yiyorlar?
Yani sadece o ikisiyle benim şuradaki diş kırıkken şurayla yiyordum.
Kemiği.
Lan normal yemeği. Yarım gram alsaydı 10 tane, 15 tane.
O zaman 7 gram yapardım. <laughs> 7 tam gram yapardım.
Hiçbir sikim yapmazdı.
15 tane yarım gram alsaydım diye. <laughs> Lan amına koyayım seni. Artık toplum içinde utanarak dinlediğim müzikleri yüksek sesle dinliyorum.
Tamam.
Bu toplumdan utanılır mı ama?
Bu ellerde nasıl duram Sivas'ın yollarına.
Bak sana reçkol duruşu yapayım.
Aleyküm selam.
Şeylerimiz var ne yazık ki.
Doğru mu? Bu ne lan, AK Partili misin sen?
Saymadım sayamadım sen.
Rüyamda iki eski arkadaşım, bayan arkadaşı, birbirinin arkadaşı, aynı zamanda benim de arkadaşım.
Hayda
Yani bir ortak küme var. Bunlar bana ahlaksız bir teklifte bulunuyor. Diyorlar ki işte sen yalnız yaşayan, bakıma muhtaç bir erkeksin. Deliler gibi alkol içelim. Ben yani Umre'ye gittim, o kadar şey yaptım. Bu tarz şeyleri
Buraya da Umre fotoğrafını at bana koyayım.
araya koyarsın onu.
Hangi araya?
Pes ediyorum. Yani diyorum ki yeter gidin artık. Sonra kızlar evden yolluyorum. Sırt üstü halıya düşüyor. Ne oldu? Orta koridorda halının ortalarında bir yere düşüyor.
Evet. Tamam, evet.
Gel yerine geç kardeşim, rica ediyorum. Sabah kalktım, kızın Instagram'ına baktım. Acaba böyle bir şey var mı? Varsa engellemiştir diye düşündüm.
Yani bir de bunu gerçek sandım.
Yani olayı gerçek sandım.
He. Tavukla siftah olmayan rüyasında şahin siker. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beylik diyarının kara kapıları açıldı.
Hadi çoraplarını çıkar Ramazan.
Allah'ım çok şükür. 1 kilo yağ kaybı.
Hocam bu hafta beni köfte yedirtti.
Ha?
Bir ekmek yedi hocam. Yani zorla değil.
Haydi.
800 gram karnından yağ vermişsin.
Biliyoruz oğlum.
Yediklerinle de alakalı olabilir. Çok tuzlu.
Vücudundan mı toplamış?
He, vücudunda.
Şu an Ahmet Hoca bir meczup olarak görüyor.
Sibelcan günde 2 öğün yapıyormuş. Sabah bir kahve, bir de akşamüstü kahve, sadece salata.
Güzel değil mi? Güzel güzel ya.
Güzel bence.
Hiçbirini öldürdünüz mü? Açlıktan.
Ya da meyvenin yanında kuru yemiş yiyor musun?
Önceden kuru yemiş yiyordum ya, o yüzden sordum.
Yağı azaltacak.
Bir meczup olarak.
Sebze yemeği yapabiliyor muydun sen evde?
Evde hiçbir zaman sebze yemeği yapmadım.
Salatana koyar mısın? Akşam yemeğinde.
Yanındayız.
Alışkanlık.
Hasbinallah! Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Ben her seferinde yapıyordum. 4-5 defa yaptım.
Hoca da bana deli muamelesi.
Aynen.
Depresyonda mısınız? Evet.
Rosenborg geliyor gibi. <laughs> O da çok zor bir deplasman. Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet. Beylik diyarının kara kapıları açıldı.
İyi Ramazan valla. Ofise de neşe kattın.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
Bir de tabii bir tuzağı daha bertaraf etmenin mutluluğu içerisinde.
Abi şu poşetlilerin incesinden yok mu ya?
Nereye koyacaksın? Şöyle sok git ama.
Böyle elimde bununla gitsem polis durdurur mu?
<laughs> Şöyle bir gez bakayım. Haydır kendini Polat falan sanma.
Ballıca mağarası çöp bir yer.
Ben Konyalıyım, bence Mevlana'ya git abi.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Ballıca şimdi turist murist.
Bizi bozar abi. Biz Türk milliyetçisiyiz biraz.
Yani Ben de öyleyim. Ben de Türk milliyetçisiyim.
Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Kendini Polat falan sanma, o çay içti ama.
Kerim seni ha.
10 numara.
Oyuncak oyuncak.
Gören bir gerçek sanıyor mu? Ürküyor abi.
Yok canım.
<laughs> Ama bilen adamla bilmeyen adam.
Esasını çektiyse seni vursan olacak.
Aynı şeyi dedim valla.
Önce zaman mı önemli, sanat mı önemli?
Sanat.
Yok.
Ne önemli?
Kandırıyor. Zaman önemli.
Allah Ali abi bizi geçen hayran bıraktın. Dedik ki bu adamın
konuştun ya. Biz buradan çıktık büyülendik dedim bu adam bu işin erbabı adam.
Bak kurban ilan verdim vallahi. Şimdi sanat mı önemli, zaman mı önemli diye.
Sen dedin şimdi.
Onlar ne dedi?
Hiçbir cevap veren çıkmaz. Derler de yani.
Derler abi yapmasan bile yaptı derler.
Her şeyi.
Bak bizim aklımız ermedi zanaat dedik. Normalde zaman önemliymiş.
Zanaat, zaman şimdi. Niye? Sanata bakan yok. Karlar erkekten bıkmıyor ki. At bir açtırak diyor. Ulan ulan ben ne diye açtırsana.
<laughs> Aynen.
Arabayı alıyorsun satıyorsun. Evi alıyorsun satıyorsun. Arsayı alıyorsun satıyorsun. Karıyı niye satamıyorsun?
İşte o biraz cesaret istiyor. Bir nafakası var, tazminatı var.
Nereye geliyor şimdi lafımla?
Nereye?
Nereye geldik? Şimdi ben okey atıyorum bazen. Kızdığım adama. Şimdi seni sevdim. Ben yanlış anlama. Tansu Çiller der de ananızım bacınızım diye. Dana mezhepli diyer ki. Sözüm cemaattan işaret. Şimdi seni sevdim ya, seni okşamak istiyorum.
Hayda.
Dostluk kaldı mı ki bu devir?
Ne demek? Almanya'da gündüz fenerle geziyor ki manyak bu adam ya neyle geziyor, niye geziyor? Derdin ne? Çünkü dost arıyor.
Ya. Hadi buyur.
Şu sözü şu Çorum'da söyleyecek adam yok.
Dost, affedersin yanlış anlama. Gençler sizin cemaatten anamızın amına. Bunu adam gerçek zannediyor.
Aman abi canlıya tutmayalım.
Bunun cinsi bu. Bunun cinsi köy biberi mesela.
Koku moko hiçbir şey yok, marketten alıyoruz. Ben
Öbürlerinin işi kayış gibi oluyor.
Biz röntgenci değiliz. Sadece kamerayı açtığımızda insanların orijinal halleri gidiyor. Doğru mu? KVKK verilerine uyarak bize gaza gelip ihbar etmeyin.
Hemen hiç gerek yoktu. Kimse zaten bunu düşünmezdi, bu bir. Ağzıma niye sokuyorsun kamerayı?
Nereye? Götüne mi?
Doğru, haklı.
Yavaş sana amına koyayım benden.
Bunların bırakmış olduğu enkaz 200 sene.
Bu depremler falan zinadan oluyor diyor.
Neden olacak?
Hiç bilimle alakası yok mu abi bunun?
He?
Hiç bilimle alakası yok mu?
Bilimle alakası.
Faruk Eczanesi.
Bilim adamı niye bilim adamı olmuş?
Hataları çözmek için. Evet.
Bilim adamı da demek ki bir şeyler bilmiyor yani.
Ama abinin dediği
Nasıl oluyor? Çorum'da zina oluyor, Antep'te.
Ya sadece Çorum'da mı oluyor? Başka yerde olmuyor.
Tabii.
Mesela Zina İzmir'de oluyor.
ne alaka?
İzmir'de niye hiç deprem olmuyor abi?
Niye olmuyor? Niye olmuyor?
Niye olmuyor?
Falan filan öyle yani.
Ya bu çorabı ne kadara satıyor?
Çorabı kaç paraya satıyor? 100 lira. Çok mu? Peşin para vereceksen sana 50 lira. Siz nereden geliyorsunuz abi?
Ben Konyalıyım abi.
Oo.
Burada okuyor.
Çok güzel. Konyalı benim bir arkadaşım var Yusuf. Neydi çocuğun adı ya? Osman abi her şeyi alır, her şeyi satar. Yeter ki işin ucuna para olsun.
Onurunu şerefini abi.
Hiç önemi yok. Para olsun yeter ki. Babacığım 70 lira olur sana. Sen al üstünü ben tamamlarım babacığım. Kaç para dedi?
230 lira.
Ne diyorsun lan sen üstünü tamamlayam. Osman'a! Ne o? Ya bizde hoşgörü var. Yani kim olursa olsun. Ya ne olursa olsun gelsin. Valla Hacı Bektaş'ın bir sözü vardı ya. Ne?
Ne bilirsin çocuğun?
Bundan sonra tavuğu olan düşünsün.
Niye ya?
Horozu çıkarttım. İnce ince.
Olduğundan olmuyor ya.
Dinliyorum.
İngiltere'de üniversiteye alınırken
Affedersin caminin yanında da sikmiş yemin.
5 tane.
Cevabı nedir?
Nedir?
Nedir? Bunu gerçekten
Allah'ın verdiği doğal bir şeydir.
Doğuştan aşağı yukarı aynı olan şeylerdir. Yeteneğin tanımı şudur.
Kardeşim ben senin FETÖ'cü olduğunu düşünüyorum.
Bebekken motor becerilerin diye gelişsin diye uğraşan bilinçli anne babadır.
Senin annen baban sen 3 yaşındayken ayağına top verseydi sen Messi olabilir miydin?
<laughs> Ya abi şimdi şöyle Bir kere Messi sol ayak.
Bak, bağırma burada camide. Şimdi sen resmin yeteneğin var mı?
Var az çok bir şeyler yazarız çizeriz yani.
Bunu sana sen 3 yaşındayken resim çizdin mi?
Allah'a. Evet, Aynen öyle.
Resim çizdin.
Aynen öyle.
Bu adam çizdi. Bu adam da çizdi ana sınıfında. Bu o çocuk niye Da Vinci değil de sen Da Vinci'sin ama.
Bir kere Ronaldo birdir abi. Bizim hakkımız ona helaldir.
De Messi'dir.
Yaptırmıştır.
Doğru, o doğru. Önceden 9'du. Önceden 9'du. İkisini de yıktırdı. Bunu niye konuşmuyor? Bu kahpe.
Mesela Sadio Mane köyünü besliyor mesela.
Evet. Besliyor ne lan, hayvan mı onlar? Irkçı köpek.
Dünyanın en güçlü insanı zenci.
Evet.
Dünyanın en iyi bodycisi zenci.
Evet.
En hızlı koşanı zenci.
Evet.
En yüksekten uçanı zenci.
Evet.
Ama en çok salaklar da zenciler.
Hepinizin amına koyayım. Doğru. Bu konuda haklısın.
Yok.
En son lideri ne dedi? Biz bu Fransa'nın anasını sikeriz demediler mi? Biz bundan sonra uranyumu vermeyeceğiz dedi.
Aynen öyle. Nasıl biliyor musun? Günümüz ırkçıları, milliyetçileri Arap ve Kürt düşmanı. Rus gelse şurada foto çekilir.
Kürt. Doğru.
Kardeşim sen milliyetçi misin? O zaman
Rus gelse ayağını yalar.
İyisin, iyisin.
Çalışkanlığı.
Lan bize ne ya? Futbol konuşuyoruz, bana diyor çalışkan diyor. O zaman git YKS birincisini örnek al amına. Bu adam da çalışkan.
Şucu bucu değiliz kardeşim. Biz ne sağcı
Ben topukçuyum bu arada. Ben onu söyleyeyim.
Teal, teal. Ronaldo or Messi.
Adam Arap tabi Ronaldo'yu seçiyor. Futboldan anlamıyor ki. Ben Tanrıma biat ederim.
Neymar'dır ya.
Ben Tanrıma biat ederim. Bu bir. Anladın? Tanrıma biat.
Teal, teal.
Yabancı oldum nereden?
<laughs> Affedersiniz Araplar oluyor. Bak bu çocuk Icardi'yi bulsa anasını alır.
Kırığı, sarhoşu varsa hepsiyle.
Bu kadar delinin başında bir akıllı olarak ben gidiyorum.
Bana her şeyde Trabzonlu deme abi.
O hataya düşmesin.
Bence erkeğin biraz olgunlaşması lazım. 20'de erkek bence olgun.
Bugünkü piyasadaki gençlik
bitmiş ya. Hepsi gay oldu. Hadi abi onu bunu boş ver. Temel gerçek mi değil mi onu söyle bak.
Bu çocuk sana kafayı taktı.
Hayali bir karakter.
Dursun.
Hatırlıyor musun hoca baraja geldiğimiz geceler?
Hayda.
Çok iyi ağaçlar yakıyorduk orada ya.
Allah sizi Müslüman yapacak.
Yukarı geldiğimizde baraj çay verirsin bize artık.
Yarın bu işleri ben üstlenmem söyleyeyim de bana güvenerek.
Yukarı dediğim orası değil ya.
Evde değil mi? He, fabrikada.
Bu adam yukarı aşağıya da bilmiyor ya.
Abi aramızda kat sistemi olarak görmüyorum ben.
Ulan yukarıdaki sizi kendinize üstün görmüyoruz. Zaten tasarruf neyse o olur.
Ben seni anlıyorum. Bu fıkıh bakış açısı.
Onu engelleyemeyiz zaten.
Tasavvuf bakış açın değil. Allah dostlarının baktığı bakış açısı değil. Muhittin İbn Arabi'nin kitabında baktığı bakış açısı değil.
Yani sen Adem abi Allah dostu değil mi demek?
Tamam kader bak mesela öyle değil. Kaderi çok farklı algılıyor.
Evet farklı algılıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum.
İlim bir sudur, önünde durulmaz. Hafızlık bir şereftir, herkese nasip olmaz.
Evet, benim şurada şu düşüncelerim sakat dini açıdan.
Ben sakat da demiyorum. Yanlış.
Yok sakat ben biliyorum.
Yani
Allah aşkına. Anlayacağını düşünerek açıklamaya çalışıyorum. Hayır.
Ben seni anlıyorum bak, anlaşamadığımız nokta.
YouTube'da aç evde.
Bak.
Biraz.
Hafızlık bir nur, hak etmiyorsan geri dön.
Ama burada insanlar adam ne yapmış?
Yanlış düşünüyorum.
Gitmek gerekir der.
İkinci grup.
Bir araba azer, rakamın ne? Kaç para ya da papellesin.
Sabah nasıl uyandın?
Siz benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsunuz?
Hepsi gebersinler. Sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizim
Lakabım hiç olmadı.
Geylik diyarının kara kapıları açıldı. Geylik lisanı duyuldu. Yüce Gey harekete geçti.
Bu çocuklar niye dağıtıyor buraları ya? Oğlum nasıl?
Nasıl talebesiniz abi ya?
Hocam Beni şu sözle bir çeksene ya.
Başkanım başkanım.
Şeklimiz olsun yengen at. Lider gibi çek.
Bu muydu bizim bitmez aşkımız, ah yanar kalbim ellerinde.
Abi sus ya.
Adem abi.
Adem abi toplar anlamaz ki Trabzon.
Harbiden anlamıyorum. Yaş mı kurum karar ver.
Amcuk kadar ya. Adem abiye bunu götüreyim var ya bana tapar. Haydi.
Maşallah.
Bak.
Kim götümü elledi benim? Hangi şeref?
Sen de benden azıcık aşk kaldıysa harcama onu.
Bu karpuz kelek çıksın.
Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil.
Ramazan abi çek. Filistin'de Ramazan abi.
Filistin'de Ramazan. Bir ülkeyi terk etmedim. Bari ayranımız dökülmeseydi. Şakayı anladın abi.
Ye kudiya,
Ulan it siki yemiş gibi geziyoruz ya. Bu sefer de yüzmeye gidiyor. Ben Konyalıyım kardeşim. Sudan korkuyorum. Su sadece ben suyu içmek için kullanıyorum. Bazen de gerektiğinde duş alıyorum. Bacağı iyi vurgun yedim ben, inanmadınız da.
Vurgun yiyebilir misin denizde ya?
Vallahi bak arkadaşlar vurgun yedi. Hemen iğne batıracaktım da. Yok işte ne yapayım.
Çanta açılımı yap. Pazardan alınmış.
Bilgiler göstermiyor.
Birkaç el. Hadi iyi geceler. Bak sana bir şey anlatayım. Bir insanla 7 saniyeden fazla göz göze kalabiliyorsan ya o insanı çok seviyorsundur ya da sikeceksin. Sen hiç dinlemedim ama çok haklısın. Bu sıcakta artık kapanmak günah bence.
Uzay mı dünyanın etrafında dönüyor, dünya mı uzayın etrafında dönüyor?
Ben horozum.
Erbakan Hoca'nın yaşadığını varsa şu düğünde Erbakan Hoca geldiğini düşünüyorum. Ömer Hocam parti teşkilatı düğüne geldi. Sen bu şekilde düğüne gider misin?
Allah'ın emirlerini mi çiğnedim ben?
Oo.
Ben ona saygımdan böyle gitmem. Ama Allah bana...
Erbakan Hoca'ya bir saygın var da senin yaratan Allah'a bir saygın yok mu?
Var. Var. Reis bir şey diyeceğim. Pijamayla namaz kılınıyor.
Kılınır.
Erbakan Hoca'nın yanına niye pijamayla gitmiyorsun?
Gitmiyorsun. Niye?
Niye? Hadi sen söyle niye? Ben sana hak veriyorum.
Ya bak
istiyorsanız ben pantolonumu çıkarır boxer'la giderim o düğüne.
Yoruyorsun o zaman. Deseydin ki ben böyle aslında düğün olduğunu bilsem böyle giyinmem.
Reis ama giyinebilir.
Giyinebilir.
Ya zaten.
ben düğün olduğu için şort giydim.
Lan sen bir sus ya. Adam başıyan görünüyor orada.
Bak Abi uzunsa ne yapayım?
ya.
Peştemal giyerim ama Arap derler onu yediremem abi. He, Ferdi Tayfur'dan bana sor.
Sen her yere kameranla mı gidiyorsun?
Değil mi abi? Ülkenin etnik kökenini bölmeye çalışıyor. Mustafa self servis mi? Kameraman çekiyor.
Abini de buraya kardeşim.
Ben seni damat sandım bu arada. Hayırlı olsun. Hadi Allah'a emanet.
Direksiyonu kontrol edemiyorum. Direksiyonu kontrol edemiyorum.
Bu işin mucidi sensin galiba.
Yarışmayı bir anlatır mısın usta?
Kanka yarışma büyük bir kova midyemiz var.
Evet.
Bu kova midyeyi arkadaşlar 10 dakika içinde yiyor.
Ödül ne?
Ödül gram altın. Çünkü çok kolay bir yarışma.
Arkadaş yakın mı?
Arkadaş yeni başladı.
Yay. Oo! Oo bravo! Bravo! Alkış!
Süre sınırı yok, bir şey yok.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben Beşiktaş şampiyon olsun istiyorum.
Sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Tamam ya gel lan.
Çal da eve götür. Sivas Kangallı bu
Ulan bir de bu siyah ya abi, bu tehlikeli oluyor bunlar. Irkçılık gibi olmasın da. Sağ Salim diye bir film var, biliyor musun onu? Orada bu köpeği yiyorlar.
Hasbinallah. Bak şunu boruya vuracağım.
Bak. Rrr. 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 Lan lan lan. Yapamadım abi, kusura bakma. Seni sevdi he. İtin yoldaşı it oldu.
Bro gel salla. Kaçı bence salla.
Ulan videoyu yaptım bitirdim. Çıkışı yapmayı unutmuşum. Neyse. Gençler bu videoda böyleydi. Acısıyla tatlısıyla bir gün geçirdik sizinle. Ne bileyim işte. Hadi lan dağılın.